Dünya genelinde etkisini sürdüren koronavirüs tatlı su balığı üreten alabalık çiftliklerini de etkiledi. Hem deniz sezonunun açılması hem de pandemi tedbirleri kapsamında restoranların kapanması sebebiyle alabalık tüketiminde ciddi azalma yaşandı. Çiftliklerde üretilen balıkların yaklaşık %90'ı restoranlara verilirken bugünlerde ise alabalıklar üreticinin ellerinde kalıyor. Aynı zamanda elde kalan alabalıklar da günden güne büyüyerek ortalama satış boyutunu aşıyor. Üreticiler 5 ila 10 lira arasında satılan alabalıkları satabilecekleri günleri bekliyorlar. Düzce'de 26 yıldır alabalık çiftliği işleten ve her yıl binlerce balığı vatandaşların tüketimine sunan Ahmet Bozkurt, koronavirüs sebebiyle çok sayıda balığın elinde kaldığını söyledi. Ürettikleri alabalıkların %90'ını restoranlara verdiklerini kaydeden Bozkurt şöyle konuştu.
Alabalık üretimi yumurta olarak alıyoruz. Yumurtayı kuluçkahanemizde çıkarttıktan sonra yaklaşık bir sene havuzlarımızda besliyoruz, büyütüyoruz ve böylece satışa sunuyoruz. Biz ürettiğimiz alabalığın yaklaşık %90'ını restoranlara veriyoruz. %10 gibi bir kısmını da vatandaş kendisi gelip evinde yemek için alıyor. Ama şu an restoranlarımız kapalı olduğu için hiçbir restorana balık veremiyoruz ve ürettiğimiz balığın %90'ı çiftliğimizde satılacağı günü bekliyor. Tabii bu bize çiftliğimizde sorun da yaratıyor. Çünkü haddinden fazla büyüdüler. Normal satış boyutunu geçtiler. Sonucu ne olacak biz de bekliyoruz. Balığın her türlüsü her zaman tercih edilmeli. İmkanları doğrultusunda bütün vatandaşların haftada en az iki kere iki öğün balık yemesi gerekiyor. Bunu damak tadıdır. Alabalık yemek isteyenlere de mutlaka tavsiye ederiz. Ama deniz balığı yemek isteyenler de yiyebilir. İki öğün yedikten sonra hiçbir sorun yok. Ama şu an deniz sezonu açık olduğu için vatandaşların çoğu deniz balığı tercih ediyorlar. Biz de deniz sezonunun kapanmasını bekliyoruz.
Yani sezon bittikten sonra sizin işlerde biraz artış mı oluyor?
Mutlaka %90 oranında artış olacaktır. Ama şu anki durgunluğumuzun %80 sebebi restoranların kapalı olması.